Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tur etkinliğine, yeni gelen Turkish Clubs etkinliğini yapacağız. Süper Lig yani kısaca. Süper Lig etkinliğini yapacağız. Haydi şimdi kadromuza geçelim. Arkadaşlar benim zaten bir Süper Lig kadrom var. Burada görmüş olduğunuz gibi. Kadromuz bu şekilde ama bir dakika. Sen şöyle ol ha. O zaman arkadaşlar e, puan ne kadar verecek? Zaten şu an ne kadar? beş mi? Tamamdır. Kadromuz bu şekilde. Haydi şimdi maça geçelim. Bakalım rakip kim? Kayseri Spor. Yarışmaz herhalde. Kayseri on bir. What the hell, adamın yüzü yok ya. Maça geçelim. Maçımız başladı. Amrabat verdi dinozora. Dinozor. Dinozor. Dinozor vuramadı. Frankowski olmadı. Oh gol. Dakika bir, gol bir. Aha. Koş lan. Koş lan. Alamadım lan. Haydi hocam, baskıyı yaptık, aldık. Aldık topu. Hocam Frankowski. Frankowski. Bekle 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 bekle. Frankowski. Frankowski. Oğlum o ne kadar kötü bir şut Frankowski ya. Ne kadar kötü bir şut abi o. Hayır. Aldın hocam. Hocam onu aldın. Hocam onu aldın. Alamamışız. Bir dakika bir dakika bir dakika. Açma ayağından ama. Evet kötü geldi. O. Tık. Bu arada kalemizde Livakovic var. Eski bir dost derken Amrabat.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım, kaç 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 kaç.
Amrabat. Ne oluyor ya? Adamın üstüne falan çık. Alamadım be. Aha. Çekti. Edin Dzeko. Gönder, koş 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 koş. Çek kendini en azından. Orta. Ay direkt. Edin Dzeko konuştu. Direkten döndü.
Hadi hocam Diego. Filip Kostic. Kostic alamadı Edin Dzeko. Ne yapıyorsun Djiku? Hadi oğlum, hadi oğlum. Hayır, hayır, hayır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Chamberlain. Yedik galiba ya. Evet, yedik. Şunu zaten Oliver Kahn da yerdi. <laughs> Livakovic de yerdi yani. Herkes yerdi şu golü. Hocan nasıl, nasıl alamıyorsun o topu? Anderson Talisca. Oha, oha. Ne kadar uzağa görmüştün. Vur oğlum. Cık, ya uf. Adamına baskıda yardıma gitsene. Hayır, ilk yarı bitmeden şu golü yemeyelim. Oo, oo, defans. Gel. Benim şu an harbi diziliş de kötü bu arada. Gel. Hı. Hocam siz de biraz geriye çekilin bakayım. Kardeşim kanatsın, kanat kanat. Şimdi Drogba'yı alalım. Kimi alalım sonra? Oğuz Aydın'ı alalım. Orta açması için. Hatta üçlü santrafora mı dönsek? Öyle yapacağım ya. Şöyle. Üçlü santrafora dönelim. Aa, şu, aa, Oğuz Aydın burada oynuyor. Okey. Tamamdır. Yine saçma bir diziliş ama olsun. Aça. Hadi hocam. Oo, ne oluyor dakika bir ya. Sakin sakin. Yusuf Sarı, Yusuf Sarı, Yusuf Sarı, Osimhen, Victor Osimhen, Talisca, Talisca, Drogba, Drogba vursana, Drogba niye vurmuyor? Drogba yalnız düştü bir de topu alırken ya. Niye düşüyorsun Drogba? Hocam hızlı kullandır ama o. Hızlı kullandır. Geçti o pas. Çek oğlum. Vur plase. Vursana Drogba. Drogba gerçekten vurmadı. Ben bastım. Drogba vurmuyor.
Ama hocam olmuyor böyle. Of çok gitti ya. İndir bari oğlum. Of. Ben normalde en iyi oyuncuyla P P atarım da. Yani takımdaki top fiziksel koyma kötü. Aha. Vur tali.
Yine tarih yazıyoruz.
Bir dakika, şu an takım Fenerbahçe değil ki, Sivasspor. O zaman Sivas'ın yollarına.
Eğer başka yar seversen bu ellerde nasıl duram? Sivas'ın yollarına çıkayım da.
Başladık. Hop. Hop. Drop'a koştun. Koştun. Vur drop'a. Abi kaleci hayatını ortaya koydu yani. Hocam nasıl, bir dakika. Oğuz. İptal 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 iptal. Ver hocam. Al hocam. Oğuz çek topu ya Oğuz. Çok kolay topu kaybediyorlar çünkü fiziksel koyma yok. Fizik yok adamlarda. Djiku. Aha. Şöyle bir şey denedim. Tamam, çıktı kornere yine. Güzel güzel güzel. Hocam şöyle yolladım bu sefer. Ya of. Abi Onur biriymiş lan, ben Kenan Pirinç zannettim, çok pardon. Amrabat yakışmıyor ama Amrabat. Daha dün gol attın oğlum sen. Vur oğlum. Cık. Ya kaleci ne yaptın birader, yani tüm her şeyini bu şeyden mi çıkartıyorsun Süper Lig'den? Yediğin tüm golleri burada mı çıkartıyorsun sen? Hocam en sevmediğim atak oluyor. İzin vermeyelim lütfen. Bak abi Oliver Kahn yedi lan şunu. Oliver Kahn yer şu an. Of. Risk alacağım. Full defansa çektim. Çünkü Allah. Artık ye. Artık ye. Ye artık. <laughs> dört iki. Bütün umutlar bitti. dört iki. Bütün umutlar bitti. Hocam bitir maçı. dört iki ile evimize dönüyoruz. <laughs> Uymuyor çünkü.
Hocamlar maçımızı bitirdik. Kazandık zar da olsa. <laughs> Çünkü gerçekten Süper Lig kartlarının durumu kötü. Yani bitirici adam yok. Neyse. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.